Evet arkadaşlar, bugün e, Minecraft'ta e, işimize yarayabilecek, oyunumuzu güzelleştirebilecek on tane mod var. Bu on mod e, çok güzel Survivor'ınıza ekleyebileceğiniz modlar olacak. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk modumuzla başlayalım. İlk modumuz paraşüt modu. Paraşüt <laughs> sağ üst köşe, köşede de çıkmıştır. Arkadaşlar, bu modumuz böyle paraşüt açmamıza yarıyor. Şöyle şu köprüye iner miyim? İndik. Arkadaşlar e, bu modumuz e, kolay bir şekilde paraşüt yapıyor. Yapabiliyoruz. Ondan sonra bu yaptığımız paraşütte de böyle uçabiliyoruz işte. Güzel bir mod. Çok güzel bir mod. Hoşuma gitti. Yüzden bir daha yapacağım. Arkadaşlar e, bu modumuzda şöyle sağa sola dönebiliyorsunuz. Mesela ha, anlatabildim mi? Size ultra mega güzel çizimler yapardım da resim şeyinde değil. Mesela arkadaşlar, mesela ben böyle geriye doğru gittiğimde normal F beşi e, beni şu taraftaki kayıtta gösterir. Ama burada yapmıyor öyle bir şey. Bakın yani dönebiliyorum. Böyle. Bir de açılar var. Bakın mesela ya, hoca ya hoca <laughs> kamera açısını hareket ettirebiliyoruz mesela. Bakın dönüyor. Böyle F beşte yani bunları yapamam. Yani buraya gelemezsiniz mesela F beşte. Böyle güzel. Ee, yani özellikle de video çekiyorsanız arkadaşlar böyle modlu survival'ınızda yükleyebilirsiniz. Çünkü bayağı yakışıklı bir modumuz. Hadi bir sonraki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anki modumuzda ee, e, ne yapıyorsunuz lan? Gözükmediğinizi falan mı zannediyorsunuz? Bak bir de bakıyor. Bak bir de bakıyor. Bak kaçıyor, uzaklaştı. Ne bakıyorsun oğlum? Görmedin mi zannettin lan? Neyse arkadaşlar. Ee, <laughs> ee, arkadaşlar sıradaki modumuz ölünce mesela hani böyle, yani ben ölmem de <laughs> ölme, ölmem yani. Ölmem de işte Adem için bu mod. Adem, Adem kullansın, ben kullanmam. Arkadaşlar ölünce eşyalarımızın gitmemesine yarıyor. Mesela envanterimizdeki eşyalar gitmiyor. Mesela alayım ben bir eşya gö-, göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eşyalar aldım. Şimdi bu eşyaları rastgele bir şekilde dağıtacağım. Şunu şöyle takayım. Şu burada Dursun, bu da burada dursun. Arkadaşlar bu hiza şimdi kil çekiyorum.
Adam öldü amına koyayım.
Şimdi nerede doğdum lan? Evet tamam, şurada arkadayım. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey olmuyor. Ceset oluyor. Buradaki cesetten gelip eşyanızı direkt eskisi gibi, kalkan nereye gitti derseniz kalkanımız da geliyor. Bunu buradan nasıl götürdüğümüzü bilmiyorum. Götürülmesin zaten. Böyle Adem böyle baksın. Arkadaşlar yeni site yapmamışlar. Evet arkadaşlar, e, sıradaki modumuz e, köylü modu. Arkadaşlar bu modumuzda e, böyle bir hani çalışma tezgahları oluyor bu köylülerin. Arkadaşlar işte mesela bir büyü çıkartmak istiyoruz. Onu illa kürsüyü kırıp koymamızı, kırıp koymamızı. Lan git lan mülteci, git lan. Ee, onları illa kırıp koymamıza gerek yok arkadaşlar. Şuradaki tuşa basarak direkt halledebiliyorsunuz. Bu bana zam mı yapıyor? Oğlum sen kimsin bana zam yapıyorsun? Tamam şaka yapmıştım, gel gel. Gel abi, anlaşalım anlaşalım. Arkadaşlar e, bu modumuz böyleydi. Akışlar, akışlar. <laughs> Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu modumuz da böyleydi. Güzel, kullanışlı, basit, basit, <coughs> basit aslında lan bu mod. Çok güzel mod. Öğrendiğimde yani çok hoşuma gitmişti. Sizin de inşallah hoşunuza gider arkadaşlar. Bir sonraki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdiki modumuz e, e, <laughs> arkadaşlar örnek verecek başka birisi yok. E, bu mülteci oğlum alabiliyor. Arkadaşlar e, daha demin mülteci dediğim çocuğu evlatlık edindim. Çünkü arkadaşı falan yoktu yani. Annesi babası yani öksüz bırakmış. Ben dedim ki oğlum ekstra sevap point yani alayım bakayım dedim. Arkadaşlar e, şaka bir yana sıradaki modumuzda böyle eşya, eşyalar. Köylü sen bir eşyasın, bunu biliyorsun değil mi? Neyse arkadaşlar bu modumuzda böyle kö köylüleri <laughs> diyorum hala. Mesela varili alabiliyoruz böyle. Yani eşyaları alabiliyoruz arkadaşlar elinden. Hele ki içinde yani mesela odunu almazsın zaten. Balta diye bir şey var, kırarsın. Ee, o yüzden arkadaşlar odunu almaya çalışmayın. Böyle sandıktı, fırını falan alabilirsiniz. Özellikle canlıları. Mesela demir golemi alamazsınız. Çünkü hayvan gibi bir şey. Evet. Yani bu modumuz böyleydi. Çok kullanışlı bir mod. Yani anlatamamış olabilirim. Yani gidip deneyip görmeniz lazım ne kadar kullanışlı olduğu için. E, o yüzden arkadaşlar <coughs> yüzden <laughs> O yüzden arkadaşlar açıklamada e, verdiğim linklerden bu modların hepsini indirerek yani bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, sıradaki modumuz e, köprü modu. Şu anda gördüğünüz gibi köprüden inip çıkıyorum. Neden? Deliyim. Evet, hiç köprüden çıkıp inen görmediniz mi? <laughs>
Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
Arkadaşlar e, bu modumuz e, Minecraft'ımıza özellikle builder'lar için, hatta build yetenekleri olmayanlar için daha iyi. Çünkü builder'lar zaten böyle köprüler yapabilir. Arkadaşlar işte modlu Survivor dünyamızı güzel şeyler katabilecek, böyle köprüler katabilecek bir mod. Ee, çok fazla arkadaşlar e, köprü çeşidi var. Ben burada hoşuma gittiği için işte çöl biyomundaki kum taşlarından yaptım. Siz farklı türlerini yapabilirsiniz ama videoda göstermeyeceğim çünkü bu bir mod tanıtımı videosu değil. Ki ben bu mod tanıtımını da çekmem. Yani benim yerime başkası da olsa çekmezdi herhalde diye düşünüyorum. Ee, bunları açıklamada linkini bulabilirsiniz bu modların. Oradan indirip çeşitli dikkatlice bakabilirsiniz. Hadi bir sonraki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdiki modumuzda e, yine kullanışlı, hatta neredeyse herkesin galiba bildiği harita modu var. Arkadaşlar <laughs> harita modumuzu Ç tuşuna basarak açıyoruz. Bakın jandarmanın C'si, bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar böyle gittiğimiz yerlerin çarkları açılıyor. Yavaş yavaş böyle haritayı dolaşabiliyoruz işte bu kadar falan böyle kapı. Arkadaşlar bu modun bayağı özelliği var bu harita modunun. Mesela şu köyün tam merkezine bir tane waypoint alalım. Arkadaşlar waypoint oranın konumunu alabiliyorsunuz ve oraya ışınlanabiliyorsunuz. Eğer hilelere izin verdiyseniz, eğer hilelere izin vermemişseniz ise yani yürümek zorundasınız. Ama yani yine de daha kolay. Ne tarafa doğru yürüyeceğinizi biliyorsunuz çünkü. Mesela köy yazıyor. İşte ondan sonra buradan C'ye basıp waypoints'ten teleporta basarak gördüğünüz gibi arkadaşlar köyün tam ortasındayız. Burada da bir pembe bir beyaz lan bu. Beyaz yatak var. <clears throat> Ne yaptılar acaba burada?
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Ne yaptılar acaba? <laughs> Allah'ım yok. Ben burasını bir baştan alacağım, olmadı burası.
Arkadaşlar e, bayağı bir özellik var. Mesela çevredeki e, canlıları, yani etkisiz canlı, yani köylüleri yeşil olarak gösteriyor. Bunu kapatabiliyorsunuz. Ondan sonra cima hayvanları gri tonlu olarak gösteriyor. Ondan sonra cima e, düşmanları kırmızı olarak gösteriyor. İşte böyle böyle çeşit çeşit var arkadaşlar. Şuraya direkt ışınlanalım. Ve bir sonraki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anki modumuz çok sevebileceğiniz, Minecraft'ın yapısını bozmayan güzel bir araba modu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araba, bir traktör, mesela şu traktörümüze binelim. Şöyle. Sol üst köşede modun adı gözüküyordur. Ama o modun adı geç, geçtiğinde zaten e, orada kaç saatte kaç kilometre hızlı gittiğimiz yazıyor arkadaşlar. Oradan böyle bakabiliyorsunuz. E, motor çeşit türleri var. Bunları Survivor'da da yapabiliyorsunuz. İşte şuraya ustaca park edeyim bir. Sıfıra sıfır mı? Yok. Neyse. <laughs> Buradan arkadaşlar alalım malzemelerimizi. Şöyle bam yapıyoruz. Bam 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 yaptık. Ve bitti arkadaşlar arabamız. Şöyle güzel bir araba. Arkadaşlar Minecraft'ın fiziğini bozmayan ve güzel bir araba modu. Yani benim çok hoşuma gitti. Hatta Minecraft'ta en sevdiğim araba modu. Hatta iki üç tane araba modu biliyorum zaten. iki üç tanesinden de en sevdiğim bu herhalde. Çünkü çok güzel. Arkadaşlar bir de e, araba sınırları bir nokta yirmide daha az. Ama bir nokta on altı ile girerseniz daha fazla araba çeşidi görebilirsiniz. E, ondan yani söylemek istiyorum. Şimdi bir sonraki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki modumuz e, öyle oyunumuza bir şey eklemiyor ama çok fazla bir şey ekliyor. Ya arkadaşlar bu gördüğünüz mod neredeyse bütün modlarla uyumlu yani arkadaşlar. Bütün modlar. Hatta gelmiş geçmiş en fazla indirilen Minecraft modları arasındadır. Arkadaşlar bu mod yani her şeyin nasıl yapıldığını gösterebiliyor. Şu an olan bütün yüklü modların bile nasıl yapıldığını, mesela Minecraft'takilerin nasıl yapıldığını falan gösteriyor. Bazı şeyler yapılmıyor tabi. O yüzden onları göstermiyor olabilirsin. Yani gö- göstermiyor olabilir. Mesela bak bunu niye göstersin? Bunu alıyoruz biz, yapmıyoruz. Bunları da aynı şekilde.
O yüzden arkadaşlar göstermiyor olabilir. Burada da yapımlarını gösteriyor. Şöyle yapabilirsin, böyle de yapabilirsin. Bunları böyle favorilere falan da ekleyebiliyorsunuz. Yeni güncellemeyle geldi. Şu ana kadar yoktu. İşte arkadaşlar böyle güzel şeyler. Güzel bir mod bu da. Herkes kullanır. Zaten siz de biliyorsunuzdur. Ben sadece en iyi on mod olduğu için ben bunu da eklemek istedim listeme. Çünkü çok sevdim bu mod. Bir sonraki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki modumuz resim modu. Böyle oyunumuzdaki sıkıcı tablolardan sıkıldıysanız arkadaşlar sakın linçlemeyin beni. Sıkıcı tablolar <laughs> sıkıcı ya bence. Bence sıkıcı yani. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü ve bir sürü yani otuz iki tane var burada galiba. Yok, otuz iki tane yokmuş. Evet, çözünürlük var burada, anlamışım. İşte gördüğünüz gibi bir sürü resim var. Eğer bunlar size yetmediyse e, şuradan şöyle yeni resimden bir resim yükleyebiliyorsunuz. Sadece yapmanız gereken e, istediğiniz bir resmi Minecraft'ta ekranı küçülterek oraya atmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Ya da linkini kopyalayacaksınız resmin. Öyle yapıştıracaksınız. Hemen ben bir tane yükleyip geleyim. Daha daha önce yüklediğimden yapabiliyor muyum? Hayır. Evet arkadaşlar, re- resmimi yükleyip geldim. Du du du. Du du du. Du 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 du. Çok yakışıklı. Oha, aklıma bir şey geldi. Aa! Oğlum bekle. Aa, popom elliyor. Aa, terbiyesiz. Aa! Neyse arkadaşlar, şakayı bırakalım. Bu karizmatik adamın yanında da videomuzu bitirelim. Arkadaşlar eğer buraya kadar videoyu izleyip e, beğendiyseniz bu videoyu, işinize yaradıysa please yani please, Türkçesi lütfen demek, abone olun arkadaşlar. Abone olun, like atın demeyeceğim. Çünkü abone olmakla like atmak aynı şey değil. İkisi değil. Yok.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Vah.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.